Selli Köyü yakınlarına yapılmakta olan hayvan barınağının konumundan Selli Köyü vatandaşları şikayetçi. Selliler Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Mustafa Özmen, barınağın yapım projesiyle ilgili bilgilendirilmediklerini iddia etti.
Köyümüz arazisi üzerinde, tabiri caizse burnumuzun dibinde, daha da ötesi tepemizde kurulan bir hayvan barınağı adı altında veya doğal yaşam ad, alanı adı altında veya köyümüzün kısaca köpek barınağı adı altında kurulmakta olan bir tesisin, bir projenin yapılışı ile ilgili köy halkının buna vereceği tepkinin biz dernek olarak, sözcüleri olarak karşınızda bulunuyoruz. Başlangıcı, yapılması, projelendirilmesi ama, ama aşamasında hiçbir şekilde bilgilendirilmedik. Hiçbir şekilde haberdar edilmedik. Buranın kendi yerleşim alanımızda yapılıyor olmasının birinci derecede mağdurları olarak hiçbir şekilde muhatap alınmadık. Bize hiçbir şekilde bilgi verilmedi ve bilgilendirilmedik. En sonunda bir yıla yakın bir zamandan belediye başkanımızla direkt dernek olarak randevu almak talebiyle bu işin esas sahibinde dinlemek istedik. Biz bir yıl bunu da bekledik. Bir yıl sonra Sayın Belediye Başkanımız davetimize icabet ederek teşrif ettiler ve köyümüzü bu bulunduğumuz mekanda ziyaret ettiler. Bu projeyi bize geniş kapsamlı olarak anlattılar. Projenin kapsamı hakkında bize verilen göz kamaştırıcı bilgiler aldık, almadık değil ama bunun o derece bu köye bir katma değer sağlayacağı noktasında bize böyle çok cicili bicili, şaşalı cümlelerle bize bir yani nimet geliyor gibi sundular. Peki bu nimet geliyor gibi sundunuz ama bunun baştan beri süre gelen e, aşamalarında bizim, bizim haberimiz yok. Peki biz bunun böyle bir tesis olduğunu neye güvenerek, nasıl bunun güvencesini bize nasıl veriyorsunuz? Bununla ilgili köyümüze nasıl bir yaptırım, nasıl bir çalışma, nasıl bir hizmet geldi de bundan sonra da böyle bir hizmeti, yüksek değer, katma değeri olan bir hizmeti bize sunuyorsunuz? Biz de gerek belediye başkanımızı kendilerini buraya davet ederek iki defa köy halkıyla buluşturarak, gerek iki defa biz e, Selliler Eğitim Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak makamlarında kendilerini ziyaret ederek ve gerekse en son geçen cuma günü bu işle ilgili başkan vekilimiz Sayın Kazım Bey'i makamında ziyaret ederek tepkilerimizi ve bu konudaki düşüncelerimizi en son noktasına kadar kendilerine bildirdik. İtirazımızı kendilerine söyledik. Bütün bunlara rağmen diyorlar ki sizin köye katma değer. Ben de burada diyorum ki sayın değerli köylülerimin huzurunda Siz basın mensuplarının huzurunda bugün köyümüzün Hankendi ve Selli olarak Elazığ'ın mümtaz yörelerinden biri olma durumunda ve konumunda olan, gelişmeye her halükarda müsait, her halükarda namzet, hatta hatta biz bunun bir adım ötesinde köyümüzü, yöremizi Elazığ'ın örnek köylerinden biri olma yolundaki düşünce ve kafamızdaki projeler varken hiçbir hizmet noktasında hizmet alımında son, son sıradayız.
Barınağın köy yerleşim yerinin çok yakınına inşa edildiğini belirten Özmen, barınağın geriye çekilmesini istediklerini kaydetti.
Bizim en fazla iddia ettiğimiz nokta bu. Bu, bu proje niye illa da tepemizde? Bizim üniversite çiftliğinden başlamak üzere arka tarafımızda belki yedi sekiz on kilometre boyunda sıra dağlarımız var. Bunu getirip de köyümüzün gelişmeye matuf en güzel, en müm-, mümbit yerine kurulacağına, arka plana gelse kurulsa idi biz kendimiz destek olacaktık. Kendilerini tebrik, tebrik edecektik. Bu hayırlı, hayırlı hizmetlerinden dolayı da yardımcı olacaktık. Biz bunları kendilerine de söyledik.
Hizmet noktasında köy halkı olarak ihmal edildiklerini düşündüklerini belirten Başkan Özmen, köylerinde asfalt dahi olmadığını ifade etti.
Yöremiz gerek kişisel gelişim durumu itibariyle, gerek kültürel boyutu itibariyle, gerek ekonomik boyutu itibariyle, gerekse sosyal yapısı itibariyle bulunduğu o yüksek mertebeki konumuna rağmen hizmet alımında en sıradayız. Bunu bütün yetkililerin özellikle bu basın toplantısı kanalıyla duymasını istiyorum. Lütfen yönlerini, yüzlerini biraz da bu yöremize dönerek bizlerin bu haykırışımıza kulak vermelerini istiyorum. Hiçbir mezra, mezra yoktur ki yol gitmesin ve asfaltsız köy bulunsun. Hele hele bugün içinde bulunduğumuz bu zamanda yol konusunda fevkalade ileri bir boyutta yol kat etmiş olan bir yatırım hizmetleri konusunda Elazığ'ımızın ve Elazığ'ımıza bağlı, bağlı Selli köyümüzün belki eşine rastlanmayacak düzeyde bir kötü bir yoluyla karşı karşıyayız. Buraya gelen her yetkili o çukurlara bata çıka buraya gelmenin zahmetini belki biz, bizzat kendisi yaşamıştır.
Köy sakinlerinden bir vatandaş da inşa edilmekte olan hayvan barınağının köy yerleşim yerine yakın bir noktaya yapılmasına tepki gösterdi.
Bu köye en yakın köpek barınağı benim evime yüz elli metre, yüz yetmiş metre mesafede ölçtürdüm. Ee, acaba Sayın Belediye Başkanımız kendinin böyle bir yere evi olsa yüz yetmiş metreye köpek çiftliğini yaptırır mıydı?